Oto Pazarı kanalından herkese saygılar, sevgiler. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi iki Pazar. Yıl sonuna yaklaştığımız bu dönemlerde her hafta olduğu gibi bu hafta da Adana Araba Pazarı'ndayız. Çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Denk gelirse bulursam ben de sizler için çekip yorumlamaya çalışayım. Onun dışında videonun ilk ve biraz daha uzun olan bölümü Cardata kanalında arkadaşlar yayındadır. Ee, bu videodan önce yayınlayacağım. O videonun da linkini video açıklamasına, yoruma bırakıyorum arkadaşlar. Hadi gelin bu hafta pazarda hangi modeller var, fiyatlar nasıl birlikte bakalım. Peugeot üç yüz yedi arkadaşlar. üç yüz yedinin makyajlısı iki bin altı model premium versiyonu iki yüz yetmiş bin kilometredeymiş. yüz doksan üç bin lira fiyat yazılmış. bir altı dizeli, sağ yan boyalıymış ve hasar kaydı yokmuş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bu dolu versiyonu, hani bunların eskilerinde bile işte altılı C D çalar, son derece böyle rahat koltuklar, kol dayamalar falan, sürüşü oldukça keyifli. Dijital, yani çift yönlü dijital klima var diye de biliyorum premium pakette. Yine şöyle bir bakalım. İçi, koltuk döşemeleri falan, hani şurada bir deformasyon var ama onun dışında koltuk döşemeleri de yaşına göre diri durduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi çift yönlü dijital kliması var. İçi de, bunda da altılı C D değiştirici var. Şöyle bir sağını solunu arkasında bir kapı testi yapalım. Kapısını hiç böyle güçlü kapatmamama rağmen net bir şekilde kapandı arkadaşlar. Peugeot üç yüz yedi de bu durumda. Ford Focus ikinin makyajlı kasasının station vagonu arkadaşlar. Fiyatı iki yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz lira. yüz altmış beş bin kilometredeymiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Donanımı ve hani benzinli mi dizel mi olduğu yazmıyor. Başlangıç donanımı, jantları bana öyle söylüyor. Üzerindeki lastikler iyi durumda. Bir de hemen içini çekeyim. Dizeli arkadaşlar. İçi falan da, yani koltukları falan son derece temiz duruyor. Şu koltuk şeyi, direksiyon kılıfı yapılmış. E, Comfort donanımdır. Bunların e, bazılarında arka cam otomatiği yoktu. Bu herhalde Trend donanımı. Trendlerde arka cam otomatiği var çünkü. Kapısı falan böyle cuk diye kapandı. Dediğim gibi üzerindeki lastikler iyi durumda. Dizel Ford Focus Station Wagon arkadaşlar. H kasa Opel Astra. Bazı izleyicilerimiz diyor ki işte üç yüz bin lira falan e, H kasa Opel Astra'nın temizlerine verilir mi? Şimdi bu temizden kastınız iki bin on iki iki bin on üç model olur, hatasız boyasız olur, yüz bin kilometrede olur. Bu sizin tercihinizdir. Bir saygı duyarım. Bu böyle olabilir. Ama H kasa için benim için ideal fiyat hani durumuna göre iki yüz iki yüz elli bin lirayı geçmemek arkadaşlar. iki yüz elli bin liranın üzerine çıktığınız zaman başka alternatifleri değerlendirmek bence daha mantıklı. H kasa şey olarak bakıldığında kullanım olarak benim sevdiğim otomobillerden biri. Elektronik sorunlar böyle beklenip beklenmedik çıkartabiliyor. Bu bir üç dizeli iki yüz otuz sekiz bin kilometrede, fiyatı yüz doksan dokuz bin lira. iki bin altı model. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. İki parça hasar kaydı, bir yedi bin lira bir üç bin lira varmış. Arabanın e, motor kaputu orijinal. Boya yok. Boyatmamak için şey yapmamışlar. E, böyle biraz kaportacı e, Hani güneş yanıklarını geçirmeye çalışmış. Şöyle bir durum söz konusu olmuş. Bu tarafında da arabanın boya yok satan arkadaşların verdiği bilgiye göre. Ön far, ön tampondan kaynaklı hasar kaydında yedi bin liralık bir şey oluşmuş. Bu kısmında da arabanın şey varmış, boya varmış arkadaşlar. Arabanın şöyle bir içinde çekeyim. Bir de ekran var ekstradan gördüğüm kadarıyla. yüz doksan dokuz bin lira hani Astra'nın bu durumdaki bir Astra için bence çok yüksek bir fiyat değil. Fakat işte hani motor kaputunu boyatırsınız, boyatmazsınız, bu biraz zevk meselesi. Ufak tefek böyle sağının solunun elden geçmesi gerekiyor. Zamanın efsanelerinden Ford Taunus arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen yedi model, fiyatı elli beş bin lira ve klimalı arkadaşlar. Şöyle bir sağını solunu çizgilerini çekeceğim. Yaşıyla kıyaslandığında bu araba yani otuz beş yaşında, birçok izleyicimizden büyüktür. Çizgilerine falan yaşıyla kıyaslandığı zaman son derece iyi olduğunu söyleyebilirim. bir altı klimalı ve kliması çalışıyormuş. Merkezi kilit ve xenon farda varmış. Burada iletişim bilgisi ne çekeyim arkadaşlar. Satan abiye son fiyatını da soracağım. Muayenesine on bir ay daha varmış. Yani pazarda elli elli beş bin bandında klimalı bir otomobil bulmak gerçekten pek mümkün, pek kolay değil. Yakıt tüketimini sordum. Bunların iki litreliklerini kullananlar yakıttan çok şikayetçiydi. bir altılarda da Şahin'den daha az yaktığını söyledi satan abi. Tabii bunun şeyini bakmak lazım. Bir de şöyle içini çekeceğim. Şöyle içi de bu şekilde. Abi en son bunu elliye düz hesap bırakır mısın?
elliye son olur öyle aşağı elliye son olur.
elliye de son olur. Kliması çalışıyor. Hidrolik direksiyon yok.
Sadece direksiyon yok. Diğer her şey tamam.
E, camları manuel.
Dolu paketi bu.
Dolu paketi zamanlı. Şöyle şu kapısında hiç ben tutmadım. Şu şekilde oldu tabii ben itmeyince. Şöyle bir de kapı testini yapayım. elli bin liraya hani klimalı bir otomobil sanırım bundan başka alamazsınız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Özellikle station wagon otomobil arayanlar oluyor fakat pazarda çok fazla olmuyor. Yorumlarda da bunu okuyorum arkadaşlar. Denk gelen stationları çekiyorum. Bu da Peugeot iki yüz yedinin station wagonu. Hani station wagonu tasarım yönünden biraz farklı. Fransızlar zaten Peugeot Citroen grubu tasarımcıda böyle kendi bir şeyleri var, havaları var, tarzları var diyebilirim. Ee, şöyle bir bunun fiyat ve iletişim bilgilerini paylaşayım. iki bin on bir model bir altı dizeli iki yüz elli dokuz bin kilometre demiş, iki yüz elli bin lira fiyat yazılmış. Orijinal, hatasız, boyasız olduğu yazıyor. Telefonu burada. Bunu da şöyle bir motor kaputunda bir teşekkür ederim. Bir çizik gördüm ama onun dışında hatasız, boyasız olduğu yazıyor. Üzerindeki lastikler falan da iyi durumda. Çizikleri binici arabası gibi duruyor. Hani şöyle bir bakıldığında şöyle bir içinde çekeceğim. Camları falan orijinal gördüm. İçi de bu şekilde koltukları. Abi kolay gelsin. Ee, binici arabası gibi duruyor. Boya falan bir şey yok.
Bir masrafı var mı?
Yok, hiç kusuru yok.
Satan abiler de bir masrafının olmadığını söylüyor arkadaşlar. Şöyle bir de kapı testi. Rengi falan benim hoşuma gitti arkadaşlar. Station Wagon iki yüz yedinin. Fiat Freemont. Belki telaffuzunu doğru yapmamış olabilirim. Piyasada çok karşımıza çıkan S U V'lerden biri değil. Ee, üzerinde on dokuz inçlik e, şeyler var. Jantlar var. Lastikleri iyi durumda. Böyle bir aracın jantını, hadi jantını geçtim. Lastiğinin tanesi muhtemelen üç üç bin beş yüz lira e, seviyelerindedir. Ve büyük lastikli araç alıyorsanız bunları da lastiğinin durumunda dikkat edin. Çünkü dört takım lastik değiştirmesi bu tarz otomobillerde iyi lastik alırsanız belki yirmi bine bile çıkabilir arkadaşlar. iki yüz altı bin kilometrede iki bin on üç model dört yüz seksen bin lira fiyat yazılmış. Boyasız olduğu yazıyor. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Ee, sunroof var. Dolu versiyonu. İçi açık değil. İçini çekemiyorum. Ee, Osmaniye plakalı. Geniş bir araç. Şöyle arkasından da bir e, çekip sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Renault Fluence arkadaşlar. Yanılmıyorsam makyajsız kasa. Üzerindeki Goodyear lastikler iyi durumda. Çizgileri de fena durumda değil ama şuralarına falan bir bakılması lazım. Uzun bir açıklama yazılmış. Açıklamaya bakacağım. Şöyle bir uzaktan çektikten sonra iki bin on bir model bir beş dizeli business paket. Yani bunların e, genellikle Renault'un filo satışı yapmayı hedeflediği paket. E, muayenesi yeniymiş, turbo bakımı yeniymiş, dört lastik yeniymiş. Gerçekten de yeni dört lastiği dışarıdan görünen. Burada şeyleri yazılmış. iki buçuk parça sağ arka çamurlukta boya mevcutmuş. iki yüz kırk yedi bin beş yüz lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Ben kilometresini gör-, göremedim ama kilometresini bir soracağım abi. Abi kaç binde?
iki yüz yirmi dört binde de kilometresinde bir geri çekme olmuş.
Ne kadarlık bir olmuş?
Vallahi iki bin on sekizde, iki bin on sekizde yüz doksan altıda girmiş, iki bin yirmide yüz doksan beşte girmiş.
Onu sen de. Arkadaşlar işte kötü bir durum olmuş maalesef bu otomobilin başına. Kilometresi iki yüz yirmi dört bin gösteriyor ama satan abi de sağ olsun dürüstçe bunu söylüyor. Kilometresinde vakti zamanında bir oynanma olmuş. Ben şunu söyleyebilirim. Şu ikinci elde gördüğümüz satılan otomobiller var ya çoğu. Mesela işte araba yirmi yaşında, yirmi yaşına geçmiş ya da on, on iki yaşına geçmiş, kilometresi iki yüz binde, iki yüz binin altında ya da iki yüz yirmi binde, hepsinin kilometresi birbirine yakın. Ve biliyorum ki İkinci elde on iki yaşını geçmiş on arabanın en az dördünün beşinin kilometresi düşürülmüş arkadaşlar maalesef ve bunların inanın hepsi tespit edilemiyor. Yani bilgisayarda da tespit edilemiyor. Sadece şeyden bahsetmiyorum. Bu yüzden alacağınız otomobili hani tespit edilme ihtimalini arttırmak için en azından bir H G S kilometre sorguyu yaptıktan sonra ekspertizler zaten artık bilgisayara bağlıyor. Bunu bir tespit etmeye çalışın arkadaşlar. Fiat Egea iki bin on beş modelmiş arkadaşlar. Şimdi Egea iki bin on beş yılının son çeyreğinde satışa sunuldu. Ülkemizde de üretilmeye başladı. Ee, eskiden olsa bunların hepsini iki bin on altı model diye satarlardı ama orada bir yasada bir olması gereken bir değişiklik olmuştu. Çünkü Haziran ayında, Mayıs ayında bayiler bir sonraki yılın otomobilini satıyordu. Atıyorum iki bin yirmi ikinin e, Haziran'ındasınız, iki bin yirmi üç model araba satıyorlardı. Bu böyle biraz kafa karıştırıcı ya da yanıltıcı olabiliyorlar.
oluyordu. Şimdi bu da iki bin on beş yılında satılmış ama iki bin on altı çıkışlı yanılmıyorsam iki yüz yedi bin kilometrede iki yüz seksen bin lira fiyat yazılmış. Hatasız, boyasız, değişensiz dizeli arkadaşlar. Hani kilometre, yaş ve durum kıyaslandığında iki yüz seksen bin liralık fiyat Egea için normal bir fiyat. Son zaten bu Ö T V matrah düzenlemesinden sonra Egea, Egea'ların fiyatlarında bir düşüş oldu. Bunu Can'ın Penceresi kanalında video olarak da yaptım arkadaşlar. Şimdi Ö T V matrah dilimi yüzde seksenden yüzde elliye düşen otomobillerde ya da yüzde altmışa düşen otomobillerde önümüzdeki beş altı ay içerisinde aşırı bir yükselme olacaktır. Sadece enflasyona bağlı değil. Enflasyonla beraber vergi dilimleri de arttığı için otomobil fiyatları yükselecektir. Bunları iyi takip edin. O videoyu bu konuyla ilgili hani biraz daha detaylı anlattığım videoyu izlerseniz faydalanabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Egea'da, Clio'da bu e, gruba giren otomobillerden arkadaşlar. F D altı kasa Honda Civic. Bence hani Toyota'nın bir efsane kasası var ya E yüz. Civic'in de efsane kasası F D altı kasalar. Civic'çilerde beni sevmeyenler var. Fiyatlarını çok eleştirdiğim yönden. Ama hani Civic'i ben kötülemek için söylemiyorum. Civic gerçekten böyle motor, şanzıman, mekanik olarak sahiplerini üzmeyen bir otomobil, e, sorun çıkartmayan bir otomobil. Bu anlamda kesinlikle Civic'i tavsiye ediyorum. Özellikle günümüzde hani şey olarak bakıldığında L P G daha ekonomik, daha çok, daha mantıklı geliyor. Yani kilometre başı tüketim maliyeti düşük olduğundan. Bunlarda kullanılan yüz yirmi beş beygirlik motorun da L P G'ye uyumlu, en uyumlu motor olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda Civic gerçekten çok ön plana çıkıyor. Fakat Civic'çilerin böyle bir çete olmuş ekibi var. O onlar sürekli e, otomobillerini öve öve bitiremiyor. Böyle biraz da abartıyor. Lütfen bunu yanlış anlamasın normal Civic sahibi olan kişiler. Ve e, Civic'lerde şöyle bir şey var. Civic sahipleri böyle otomobillerine ufak tefek küçük modifikasyonlarla bir bağ kuruyor. Bundan dolayı da bu e, kurduğu bağ hani zamanla satma e, şeyine geldiği zaman da satarken de belki kıyamıyor. Belki piyasayı yükseltmek için satmaya çalışıyor. Ve Civic'lerin fiyatları almış başına gitmiş durumda oluyor. Şimdi bugün iki bin yedi iki bin sekiz model bir F D altı kasaya inanın üç yüz, üç yüz binin üzerinde, yani üç yüze bile bulamayabildiğiniz oluyor. üç yüz elli bin yazanlar bile, daha fazla yazanlar bile olabiliyor. Şimdi benim kişisel mantığım Civic'in kötü ya da iyi olduğundan dolayı değil. Elimde üç yüz elli bin lira bir para olsa ben gidip iki bin sekiz model bir iki bin yedi model bir Honda Civic almaktansa işte Ford Focus'un daha yeni modellerine bakarım. Belki Ford Focus'un üçünün makyajsızını bulurum. J kasa Opel Astra bulurum. Sedanından bahsediyorum. Yani Fluence belki hoşunuza gidiyorsa Fluence'ın temiz örneklerini bulurum. Fiat Egea'nın çok daha yenilerini bulurum. Hani bunları değerlendiririm. Yaştan dolayı ve o otomobillerde kötü otomobiller olmadığı için bunu değerlendiririm. Civic'teki olay bu.
Bunların mesela şanzımanları gerçekten hem geçiş yönden iyi hem de şey olarak da iyi. Ee, sağlamlık, sorunsuzluk yönden de iyi. Fakat şanzımanları masraf çıkarttığı zaman şey yapabiliyor arkadaşlar. Normal şanzımanlardan daha fazla masraf çıkartabiliyor. Bir de L P G'li kullanımda şöyle bir şey var. Her kırk elli bin kilometrede bir subap ayarları yaptırmak gerekiyor. Onun dışında hani hem ömürlü parça olarak hem periyodik bakım olarak Civic sahiplerini çok üzmüyor arkadaşlar. iki buçuk parçasında boya varmış. iki bin on bir model iki yüz bir bin kilometrede üç yüz altmış dört bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Sunrooflu. Şöyle şu e, Dodge Vitek yazısı da gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. E, Cardata kanalında bir Civic videosu yapmıştım. Onu izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İçi falan da Allah var, temiz arabanın. Ama dediğim gibi hani şu kapısını ben biraz hızlı örtmeme rağmen e, cuk diye kapandı. Civic de bu şekilde arkadaşlar. Nissan Primera sabah çektiğimde, eski kasasını çektiğimde hep şey söylemiştim. İşte Nissan'ların ikinci elde çok fazla ilgi görmediğini ve işte genel yürütme giderleri ve parça bayi servis ağı temininde sorunlar olabileceği konusunda insanların endişe duyduğunu söylemiştim. İkinci elde işte satış bekleme sürelerinin uzun olabileceğini söylemiştim. Şimdi benim kuzenim de bunun aynısından vardı. Sürüşü gerçekten çok keyifli bir otomobildi. Hatta o otomobili ikinci el otomobil e, alırken dikkat edilmesi gerekenler diye bir seri hazırlamıştım. O video serisinde kullanmıştım arkadaşlar. Şimdi o otomobili neden söylüyorum? Onun hikayesini sizlerle paylaşacağım. Şimdi o otomobili ilana verildikten bir gün sonra benim kuzenim gidip alıyor. Yani bu ikinci eldeki satış bekleme süresi tamam ortalama bir geçerlilik vardır ama biraz da nasip kısmet işidir arkadaşlar. Çizgileri falan yaşına göre ortalama seviyede. iki bin dört model e, Primera bir altı iki yüz üç yüz altmış iki bin kilometrede ve fiyatı yüz altmış bin lira arkadaşlar. L P gelip burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bunun şeyini göstereceğim size. Başı biraz kalabalık. E, o yüzden hani böyle insanlar ilgi gösteriyor. Göğsünü falan göstereceğim. Göğsünü aslında o taraftan göstersem daha iyi olurdu. E, böyle sürücü odaklı, böyle bir nevi uçak gibi joystick ekranları falan var. Sunroof'u var. Şöyle içinde görürseniz şu göğsünün falan ne kadar diğer otomobillerden farklı olduğunu görebilirsiniz. Şu şeyin de joystick'in de kullanması son derece keyifli arkadaşlar. Ee, dijital klima şey ayarları falan da ekrandan yapılabiliyor arkadaşlar. Tabii tasarım olarak hani bu biraz zevk meselesi. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama sorunsuzluk yönden diğer Japonları Primera aratmıyor. Üzerindeki lastikler de gayet iyi durumda. Hacı Murat bin dokuz yüz seksen sekiz model arkadaşlar, yetmiş üç bin beş yüz lira fiyat yazılmış. beş vitesli set varmış. Diri yazıyor. Bir de burada iletişim bilgisi paylaşılmış. yüz bin liranın altında alınabilecek sevimli hani otomobillerden biri. Elbette eski araçlardan biri. Boyası dikkat çekici ve boyası gerçekten güzel yapılmış. Ee, oldukça da düşürülmüş arkadaşlar.
Arkadaşlar bu haftalık benden bu kadar. Pazarın genel olarak canlı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu Ö T V matrah düzenlemesi öncesinde ki durumdan çok çok canlı. Fakat geçtiğimiz yıllardaki bu Aralık ayı pazar canlılığıyla kıyaslandığı zaman pazar o dönemlerdeki kadar canlı değil. Hem araç yönünden hem taşıt yönünden kalabalık. Ama dediğim gibi eskisi gibi bir canlılık yok. Şimdi haftaya çekmemi istediğiniz modelleri lütfen yoruma yazın. Denk gelirsem, bulursam ben de sizler için çekip yorumlamaya çalışayım. Onun dışında Cardata kanalında bir otomobil kütüphanesi haline getireceğim. Bu kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. İlginizi çekecektir, faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum. İki yıl içerisinde bin video yüklemek arkadaşlar o kanala. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.